Merhabalar dostlarım. Bugün sizlere dini ve onun yapı taşlarını anlamakta önemli bir nokta olan Resul, Peygamber ve Nebi kavramlarını açıklayacağım. Öncelikle bu üç kelimenin sözlük anlamlarını ait oldukları diller kapsamında inceleyelim. Resul, Arapça bir kelime ve elçi anlamına gelmekte. Peygamber ise Farsça paygam kökünden geliyor ve bu da haber, ileti anlamları taşımakta. Buna göre peygamber haber getiren veya elçi manasına geliyor. Nebi sözcüğü ise Arapça nebe kelimesinden türemiştir. Nebe haber anlamındadır ve bu kökten oluşan nebi de yine haber getiren olarak karşımıza çıkar. Bu bilgiler doğrultusunda üç ismin de aynı kavrama karşılık geldiğini görmekteyiz. Ancak gerek kutsal kitaplar, gerekse yapılan tüm ilmi çalışmalara dayanarak bu üç tanım arasında şu şekilde ayrım ve birleştirme yapılması gerekir. Resul yani elçi olma durumu hem peygamber hem de nebi için geçerlidir. İkisinin ortak adı, ortak özelliğidir. Peygamberi nebiden ayıran durum ise peygamberin yazılı ya da sözlü olarak vahye dayalı bir kitap ve buna bağlı olarak yeni bir şeriat yani dini hukuk getirmesidir. Nebi ise yeni bir şeriat getirmez. Kendisinden önce gelen ve bağlı bulunduğu kitabın orijinalinden uzaklaşan içeriğini ya da bozulan uygulamasını Allah'tan aldığı hükümler doğrultusunda düzeltir. Bu düzeltmelere nesihler yani bağlı kalınan kitapta bulunan bazı ayetlerin geçersiz bırakılması da dahildir. Tüm bunlarla yeni bir şeriat oluşmaz. Ancak din içerik ve uygulama yönünden İslam mahiyeti kazanır. Ayrıca peygamberler nebilerin sahip olduğu özelliklere de haiz oldukları için Kur'an'da ve bazı dini kaynaklarda peygamberlerden nebi olarak da bahsedilmektedir. Ancak bunun tersi doğru değildir.
Musa peygamberden sonra dinin tatbikinde hata yapma ve bu hatalara karşı duyarsız kalma neticesinde Musevilik defalarca bozulmuş ve bozulan yapıyı düzeltmek için Hazreti İshak soyundan İsa peygambere kadar birçok nebi zat teşrif etmiştir. İsa peygamberle birlikte Musevi İslam'ının mahiyeti değişmiş ve İsevilik ya da diğer ismiyle Nasrani İslam'ı olarak güncellik kazanmıştır. Şunu da paylaşmalıyım ki bir önceki yayınımda bahsettiğim üzere gelmesi beklenen iki mübarek zat olan İsa aleyhisselam ve Mehdi aleyhisselam Nebi konumunda gelecekler ve Kur'an üzerinden amel edeceklerdir. Dostlarım, okumak gelişmenin ve ilerlemenin temelini oluşturur. Kur'an'ın ilk ayeti olan İkra, yani oku farzını lütfen göz ardı etmeyelim, okuyalım ve okumayı bir görev sayalım. Tüm güzelliklerin sizlerle olmasını diliyorum. Esen kalın.